Evet arkadaşlar, bugün motorumla beraber bakalım hızı nasılmış, adı Penger R4. Şimdi şu kaydı oraya koyalım. İşte bu tek, ben bunu ücretsiz olarak aldım server'ı. Şimdi 1 2 3 başladık. Başladık başladık. Ay. Abicim motor harbi çok iyi. Motoru 1 milyon aldım. Ama güncelleme oldu, 740 750 milyar K oldu. Uçuyorum abi. Uy. Bakın buradan uçacağım. İzleyin izleyin, bekle bir saniye. Uçacağım, bekle. Uçuyorum. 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 Uhu! Uçtum uçtum. O neydi? Ağacın kenarından sıyırdık. Ağaca çarptık. Ağaca çarptık part 1. Abicim şuradan çıkar mı? Hadi uçuyorum. Uçacağım da hadi. Uy uy. O neydi? Drift attım neredeyse. Hacım yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Şimdi basıyorum. Şimdi aşağı inince bastır baba, bastır bastır. Oo, o bastır bastır. Uçuyorum uçuyorum. Tek tekerle uçuyorum. Harbi çok iyi bu ha. Arkadaşlar siz de almak için Roblox'u indirin. Dirt Tycoon'a basın ve buna para verin ve alın. Gerçekten çok güzel. Bundan daha iyisi yok harbiden yani. Bundan daha iyisi yok. Oh, kaldır kaldır. Oh. Da şöyle yapalım. Uy uy uy, uçuyorum. 200 neredeyse 200'e gidiyorum. Uy, uçuyorum, uçtum uçtum. Şimdi bir kez daha şuradan atlayacağım. Bir kez daha hadi. Arkadaşlar like atın bu motora. Motora like atın. Şimdi uçacağım. Uçacağım. Uçuyorum. Bastır. Uhu. Uçtum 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 uçtum. Uy. Uy. Bastır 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 bastır. Uç uç uç. Evet çok güzeldi. Evet çok güzeldi. Evet arkadaşlar, bu short videosunun sonuna geliyoruz. Abone olun ve like atın. Bu motor için. Ben bu motoru çok seviyorum ya.